Burası Defne ilçesine bağlı Çınarlı Mahallesi. Ee, buradan bütün duyarlı kamuoyuna, duyarlı gazetecilere sesleniyoruz. Buradaki halkın sesini duyun. Burada her gün elektrikler kesiliyor, enerji çok az veriliyor. Günde iki üç saat veriliyor. Halk karanlığa mahkum edilmiş durumda. Burada bizim tespitlerimiz var. Burada halkla beraber e, kurduğumuz iletişimde birçok hastanın olduğunu, e, özellikle buhar makinesi gibi e, hayati e, öneme sahip e, elektrikli e, hasta aletlerinin kullanılma, kullanılamadığını ifade ediyorlar. E, bizim buradan ricamız e, yetkililerin bir an önce görevlerini yapmaları. E, yoksa bugün burada yaptığımız eylemi Torosların önüne taşıyacağız. Net bir şekilde söylüyoruz. Burası dağ başı değil. Defne ilçe merkezine altı yedi kilometre olan bir yer. yirmi birinci yüzyılda halka bu karanlığı reva gör- görmek insafsızlıktır. Hatay Valiliği'nin derhal bu olaya müdahale etmesini talep ediyoruz. Eğer sizin evlerinizde elektrik varsa buradaki vatandaşın da evinde elektrik olacak. Eğer biz rahat etmiyorsak sizler de rahat etmeyeceksiniz. Bunu net bir şekilde ifade ediyoruz. Ee, sorunun derhal çözülmesini talep ediyoruz.